Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.52 sürümüyle desteklenen sözleşme yönetimi ve gelir gider tahakkuku hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan düzenlemeler ile müşterilerimizin firmalarıyla yaptığı sözleşme bilgilerinin tanımlanması, sözleşme tanımına istendiği kadar fatura kaydının bağlanabilmesi ve bağlanan faturalardaki tutarların fatura satırı detayında belirlenen dağıtım tutarlarına göre gelecek ay ve yıllara yansıtılabilmesi sağlanmıştır. Şimdi bu düzenlemeleri Netsis ekranları üzerinde inceleyelim. Öncelikle cari kayıt menüsü altına sözleşme takibi menüsü eklenmiştir. Bu menü altına sözleşme tanımları, sözleşme dağıtım ve sözleşme dağıtım iptali ekranları yer almaktadır. Sözleşme tanımları ekranı ile kullanıcılar yapmış oldukları gelir veya gider tipli sözleşmelerin kayıtlarını tutabilmektedirler. Form üzerinde sözleşmenin numarasını ve cari kodunu belirledikten sonra sözleşmeye ait diğer bilgiler de doldurulabilmektedir. Sözleşme tipi gelir veya gider olarak seçilebilmektedir. Sözleşmenin düzenleme tarihi ve yeri tanzim tarihi yeri alanlarına yazılabilmektedir. Sözleşmenin başlangıç ve bitiş tarihleri de burada yer almaktadır. Sözleşmeye ait gelir veya gider tutarlarının gelecek ay ve yıllara yansıtılması isteniyorsa, gelecek aylar hesap kodu ve gelecek yıllar hesap kodu alanlarına istenen muhasebe hesapları belirtilebilmektedir. Bu alanlarda 3 tane soru işareti kullanarak ay bazında farklı muavin hesaplara ya da grup hesaplara gitmesi de desteklenebilmektedir. Gelir hesap kodu alanında seçilen hesap kodu dağıtım işlemi sırasında kullanılmakta olup gelecek ay veya yıl hesap kodlarında ilgili ay için belirlenen tutar bu hesaba aktarılacaktır. Eğer ilgili parametreler açıksa PLSR kodu, proje kodu ve referans kodu alanları da form üzerinde aktif olarak gelmektedir. Bu sözleşmeye ait istendiğinde 3 adet açıklama alanına değer yazılabilmektedir. Ayrıca belge ekle butonu ile sözleşme tanımına istendiği kadar belge eklenebilmekte ve istendiğinde bir hatırlatıcı kaydı da oluşturulabilmektedir. Ek bilgiler sekmesinde eğer sözleşmeniz için bir saha tablo eşleştirme tanımı gerçekleştirdiyseniz burada eşleştirmesini yaptığınız kullanıcı tanımı sahalarınız yer almaktadır.
Bağlı faturalar sekmesinde ise bu sözleşmeye bağlanabilecek faturalar seçilebilmektedir. Seçilen faturalar için otomatik dağıtım planı oluşturulacak ise tutarların nasıl dağıtılacağı dağıtım süresi alanında belirtilmektedir. Bu alanda sözleşme süresi ve kalan süre seçenekleri bulunmaktadır. Sözleşme süresi seçildiğinde ilgili tutar sözleşmenin ay sayısına bölünerek, kalan süre seçildiğinde ise fatura tarihi ile sözleşmenin bitiş tarihi arasındaki ay sayısına bölünerek belge tutarları dağıtılabilmektedir. Dağıtım planı sekmesine ise bağlı faturalar sekmesinde seçilen faturaların kalemleri bazında bir dağıtım planı oluşturulabilmektedir. Dağıtım planı istenirse dağıtım planı oluştur butonu ile otomatik olarak oluşturulabileceği gibi istendiğinde manuel olarak da tek tek girilebilmektedir. Faturadaki kalem tutarı bitene kadar dağıtımın tamamlanmış olması gerekmektedir. Bir belge içindeki tüm satırlar için dağıtım planı oluşturmak zorunlu değildir. Dağıtım planı oluşturulduktan sonra sözleşme açılış kaydı ile faturanın ilk kaydı esnasında atılan alış veya satış hesaplarının gelecek ay ve yıl tahakkuk şeklinde tekrar düzenlenmesi sağlanmaktadır. Örneğin bir satış faturası için sözleşme açılış kaydı atıldığında satış hesabına giden tutar muhasebe fişinden kaldırılarak sözleşme formu üzerinde belirtilen gelecek ay ve yıl hesaplarına atılıyor olmaktadır. Bu kayıt istenirse sözleşme açılış kaydı iptali işlemiyle muhasebe fişine atılan kayıtlar tekrar eski haline getirilebilmektedir. Sözleşme açılış kaydından sonra belirlenen tutarlar dağıtım kaydı butonu ile artık aylar bazında parça parça sözleşme formu üzerinde gelir hesap kodu alanında belirtilen hesaba taşınacaktır. Bu taşıma işlemini çalıştırmak için sözleşme tanımları formundaki dağıtım butonu veya sözleşme takibi menüsündeki sözleşme dağıtım ekranı kullanılabilir. Bu işlemde kullanıcının belirtileceği bir dekont serisinden dekont kaydı oluşturulmaktadır. İstendiğinde form üzerindeki dağıtım kaydı iptali butonu ile veya sözleşme takibi menüsündeki dağıtım kaydı iptali işlemi ile atılan bu dekontların silinmesi sağlanabilmektedir. Atılmış olan dekont kayıtlarını ayrıca grid üzerinde dekont seri ve dekont no kolonlarından da izleyebilmektesiniz.
Ayrıca cari raporlar menüsü altına sözleşme tanım raporu ve sözleşme dağıtım raporu raporları ile sözleşmeye ait tanım ve detay bilgilerinde raporlanabilmesi sağlanmıştır. Yapılan bu düzenlemeler ile sözleşmelerinizin takibini ve gelir gider tahakkuk işlemlerinizi daha kolay yapabileceksiniz. Teşekkürler.